Her gün bir kadının kanlar içinde yüzünü görmeye artık yeter. Her gün kadınlar polise gitti koruma kararı çıkartmadıkları için öldürüldüklerini durmaya yeter. Artık yeter. Kadınların çocuklarıyla birlikte öldürülmesine yeter. Artık yeter. Bizler yıllardır kadın cinayetlerini durduracağız diyerek örgütünü kurduk, örgütünü. Kadınların bir örgütü var artık. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu, kadın meclisleri var. Öldürülen kadınların aileleriyle, şiddete uğrayan kadınlarla bu kadınlar haklarını kazanıyor. Ve artık daha güçlüyüz kadınlar. Sesimizin ulaştığı bütün kadınlar duysun. İşçi kadın meclislerimiz var, burada pankartını görüyorsunuz. Her meydanda bu pankartı da işçi kadınları da göreceksiniz. Eşitliği kazanacak, sömürü düzenini yıkacağız diyecek işçi kadınlar. Yalnız değiliz kadınlar. Üniversite kadın meclislerimiz var. O gericiliği söküp atacak genç kadınlar burada artık. Ve omuz omuza yaşam hakkımız için, eşitlik için, özgürlük için bizi o sokmaya çalıştıkları sınırları teker teker söküp atmak için mücadele edeceğiz. Kadınları yaşatacak olan, özgür eşit yaşamasını sağlayacak olan İstanbul Sözleşmesi'ne saldırdılar. Ama ne yaptık kadınlar? Meydanları doldurduk, o tartışmaları aynen geri püskürttük. Şimdi hep birlikte İstanbul Sözleşmesi'nin her bir maddesini uygulatacak mıyız kadınlar? Evet! Çünkü uygulamıyorlar kadınlar. Öldürülen kadınların çantalarından koruma kararları çıkıyor. Yasada sorun yok, yasada sorun yok. 6284'ü etkin uygularsanız nice kadının yaşayacağını göreceksiniz. Kolluk görevlilerini eğitiyoruz, yasayı anlatıyoruz diyorlar. Peki soruyorum size. Siz hiç 6284'ü uygulamadığı için ceza alan bir kolluk görevlisi gördünüz mü? Hayır. Ve erkekler ne düşünüyor bunun sonucunda biliyor musunuz? Kadınları öldürürüz, o ölü bedenlerini de yok ederiz diye düşünüyorlar. Bunu düşündürten nedir? Bunu düşündürten işte siyasi iktidardır. Yasaların etkin uygulanmamasıdır. Baştan aşağı bütün kamu kurum kuruluşlarının gözlerini kadınların sesine kapamasıdır.
Mahkemelere gidiyoruz arkadaşlar. O davalarda nasıl ayrımcı indirim uygulandığını görüyoruz. Hala devam ediyor bu indirimler. Kravat taktı diye, çok seviyordu diye, erkekliğime laf etti diye iftiralar atarak her şeyi söyleyebileceklerini sanıyorlar. Başka ne oluyor kadınlar? Kadına yönelik şiddet uygulamış failleri, tecavüzcüleri, şüpheli kadın ölümü faillerini serbest bırakıyorlar. Biz hala merak ediyoruz değil mi kadınlar? Aleyna Çakır'a ne oldu? Ümitcan Uygun neden serbest? Musa Orhan neden serbest soruyoruz. Şimdi ülkenin bütün yetkilileri adalet arıyormuş. Gülmemiz geliyor değil mi? Böyle bir dalga geçer gibi, bütün toplumda dalga geçer gibi herkes adaletten bahseder oldu değil mi? Adaleti yerine getirmesi gerekenler adaletten bahseder oldu. Bu ülkede önce şüpheli bir şekilde hayatını kaybetmiş, ölmüş, öldürülmüş bir kadının failini etkin bir şekilde soruşturmadan, kovuşturmadan bu ülkeye adalet gelmez. Adalet önce buradan gelecek. Hala Rabia Naz'a ne oldu diye soruyoruz. Kadın cinayetlerini durdurmadılar, şüpheli kadın ölümleri ortaya çıktı. Şüpheli kadın ölümlerinin üzerine gitmiyorlar. Faili meçhul kadın cinayetleriyle karşılaşmamız kapıdadır. O kudretli makamlarda oturanlar, o mevkilerde oturanlar, bütün imkanlara, güce sahip olduğunu söyleyenler, bir ülkede bir kadının nerede olduğunu bulamıyor mu? Failinin kim olduğunu ortaya çıkartamıyor mu şüpheli kadın ölümlerinde? Tabii ki çıkartabilir. İşte siyasi iradeden kastımız budur. Bunu açığa çıkartacak olan biz olacağız sevgili kadınlar. Hep birlikte o güneş bütün kadınlara doğsun diye kadın cinayetlerini durduracağız diyoruz.
Bu yıl hiçbir kadın öldürülmedi manşetlerini arttıracağız hep birlikte. Ama dediğim yolla milyonlarca emekçi kadın, milyonlarca genç kadın kardeşimizle ve kadınlara ilişkin ayrımcı, cezasız bırakan yasalar, intihar süsü vermeler tarihe karıştı diyeceğiz. Tüm eşitsizlik biçimlerini, tüm baskı biçimlerini ortadan kaldırdık. Artık kadınlar eşit yaşıyor başlıklarını arttırana kadar asla durmayacağız. Mücadeleye devam.
Patronlar da İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıktı, gördünüz mü? İyi, güzel, sahip çıkın ama yetmez. Aynı anda İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkıyoruz. Artık umarım çıkıyorlardır. Bu iddiaları bir yandan yaparken bir yandan erkek egemenliğin siyasal iktidarıyla oturup masalara kıdem tazminatımıza saldırdılar. Aynı patronlar. Biz şimdi buna kanacak mıyız?
8 Mart'larda ne yapıyorlar? Karanfil dağıtıyorlar bilmem ne. İstanbul Sözleşmesi mi çok popüler? Biz İstanbul Sözleşmesi'ne sonuna kadar sahip çıkarız. Biz de bu iki yüzlülüğü açığa çıkaracak mücadelemize sonuna kadar sahip çıkarız. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorsanız ey patronlar, o holdinglerde oturanlar, o koltuklarda oturanlar, kıdem tazminatımızdan elinizi çekeceksiniz. Kıdem tazminatımızı size vermeyeceğiz. Erkek işçiler de vermeyecek, kadın işçiler de vermeyecek.
Genç kadınlar neden öldürülüyor biliyor musunuz? Çünkü dik duran genç kadınları görmek istemiyorlar. Genç kadınların kendi geleceğini tek başına kurmasını istemiyorlar arkadaşlar. Okumasını istiyorlar genç kadınlar. Tıpkı Güleda Cankel gibi, Pınar Gültekin gibi, Melek Aslan gibi ve daha ismini sayamayacağım o kadar çok genç kadın var ki böyle. Çok fazla. Bu unuttuğum için değil her birinin ismini sayamamam. Her birinin ismini biz hatırlıyoruz ve neden öldürüldüğünü, nasıl öldürüldüğünü çok iyi biliyoruz. Melek Aslan mesela, belki hatırlıyorsunuzdur her biriniz Melek'in hikayesini, onun ardından kalan fotoğrafı. Ama ben tekrar hatırlatmak isterim ki hiç unutulmasın ve buradan herkes bir kez daha duysun Melek'in hikayesini. Melek başka bir şiddetten korunmak istedi ve bunu yapmaya çalışırken erkek kardeş tarafından öldürüldü. Daha önce azmettirici olan erkek hakkında koruma kararı çıkartmıştı. Öldürüldükten sonra Melek geriye bir fotoğraf kaldı. Bir merdiven üzerinde kalmış 3 tane kitap var Melek'ten geriye kalan. Ve bu fotoğraf bize diyor ki genç kadınlar okumak istiyor. Genç kadınlar hayatın içerisinde olmak istiyor diyor. Üniversitelerde bir taraftan cinsiyetçi hocalar, tacizci akademisyenler var. Şimdi de kadın üniversitesini getirmek istiyorlar. Hayır efendim, siz önce o ders kitaplarına toplumsal cinsiyet eşitliğini ekleyeceksiniz. İstanbul Sözleşmesi bunu der. Toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimin her kademesinde olacak der.
Katiller elini kolunu sallayarak geziyorlar. Serbest bırakılıyorlar. Kravat taktı, şunun yakını, bunun yakını diyerekten etkin bir soruşturma yapılmadan cezasız, indirimsiz ceza uygulanıyor. Adalet arayan kızlarımıza kelepçeler takıyorlar. Katillere neden takılmıyor bu kelepçeler? Neden hak ettikleri cezalar verilmiyor? Katledilen her kadının arkasından ölen aileler, toprağın içerisine biz de giriyoruz. Ve bizim yaşadıklarımızı bizler anlıyoruz. Ve burada toplanan tüm canlar, güzel kadınlarımız anlıyor. Artık İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için daha çok mücadele edeceğiz. Yeter diyeceğiz ve bu meydanları dolduracağız.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin.